Evet değerli misafirlerimiz, Tokat'ta muhteşem gece başlıyor ve gecenin ilk maçı ilk olarak yetmiş bir kilogramda üçer dakikalık üç round üzerinden bir mücadele olacak ve işte ilk olarak mavi köşede Afgan sporcu Ali Dinchar. Ve işte rakibi Sivaslı sporcumuz kırmızı köşede Fatih Odabaşı. Fatih Odabaşı. Ve işte ilk olarak mavi köşede Afgan sporcu yirmi üç yaşında, bir yetmiş yedi boyunda, yetmiş bir kilogram ağırlığında, profesyonelde on üç maç yaptı, on birini kazandı, bir kez mağlup olurken bir kez berabere kaldı. Ali Dinchar.
Ve rakibi kırmızı köşede yirmi üç yaşında, bir yetmiş beş boyunda, altmış sekiz kilogram ağırlığında, profesyonelde on iki maç yaptı, on birini kazandı, sadece bir kez mağlup oldu, tam dokuz kez knockout etti rakiplerini. Sivas'ın yiğidosu Fatih Odabaşı. Karşılaşmanın ring hakemi Sayın Hüseyin Odabaşı. Değerli misafirlerimiz, karşılaşma için hazırlıklar yapılırken maçların anlatımını gerçekleştirecek bir duayen isim, bir büyük usta, ring sporlarının vazgeçilmez sesi, saygıdeğer büyüğüm, değerli ustam Orhan Ayhan mikrofonda olacak. Sayın Orhan Ayhan için de bir büyük alkış rica ediyoruz sizlerden. Maçların anlatımını gerçekleştirecek büyük usta, duayen isim, söz sizde Sayın Orhan Ayhan.
Çok çok teşekkürler Mustafa Özben, değerli seyirciler, bu kıymetli kardeşimiz bugün çalıştığı için yaş günü pastasını henüz kesemedik. Çünkü Mustafa kırk bir yaşına girdi. Kendisini candan kutluyor ve mutlu, başarılı, uzun ömürler diliyorum. Evet, A-Spor ekranlarında muhteşem bir kickboks mücadelesine hazır olun. Her maç birbirinden güzel, her maç birbirinden heyecanlı ve kaliteli olacak. Çünkü on yıldan beri yapılan bu turnuva Ersan kardeşimizin hazırladığı ve düzenlediği Ersan Turan Kickbox turnuvası onuncu yılında. Ben dördüncü, bu sene dördüncü senesi devamlı sunuculuğunu yapıyorum. Ve birinci müsabaka başlamak üzere. Kırmızı köşede Fatih Odabaşı, Sivaslı Fatih. Rakibi ise Afganistanlı Ali Dinchar. Ve yanında da Kickbox Federasyonu'nun profesyonel şube yöneticilerinden Erdin Aygün var. Hoş geldin Erdin Aygün.
Hoş bulduk.
Evet, hemen maçımıza dönelim. İki siyah şortlu kickboksçu, düz siyah beyaz olanı bizim Sivaslı Fatih Odabaşı. Afgan rakibi ise daha böyle e, renkli bir e, şortla mücadele ediyor ve Fatih'in bir sağını kaçırmadık. Rakibinden bir diz geliyor, hemen sarılmalar var. Maçın hakemi Hüseyin Odabaşı. Evet, tekrar maçımıza dönüyoruz. Tekrar maçımıza dönüyoruz. İkisi de çok dikkatli. Aman aman Fatih.
Fatih sıkı bir şut çıkardı. Sert böyle yani topa vurur gibi. Onun için özellikle şut dedim. Tam yerine Erdin de gülüyor. Yani topa vurur gibi tam böyle sağ tarafına değil mi? Ona kickbox tabirlerinden herhangi birini kullanmaya gerek yok. İşte dizler var, ikisinde diz mücadeleleri ve yine araya hakem Hüseyin Odabaşı giriyor. Uuu, harika, harika Fatih, bravo. Ve bu arada ayaktan çekiyor rakibi. Hakem hemen araya girecek tabii ki. Çok güzel bir push kick. Arkadan e, net darbeler vurdu. Şimdi yönetmen Teoman Kozan biraz sonra bu nefis sahneyi sizlere mutlaka gösterecek sevgili seyirciler. Bu birinci roundun en güzel, en güzel görüntüsüydü. İnşallah bundan sonrakiler daha da iyi olur. Harika bir maç seyrediyoruz. altmış sekiz kilo ve bakın düşmeler, kalkmalar. Ersan Turan da yanında. Sevgili Ersan, tebrik ederim. Çok güzel kickboksçular getirmişsin. Bu harika bir maç seyrediyoruz. Hemen maçımıza dönelim. Hemen maçımıza dönelim. Hemen bir iki yorum senden.
Evet Orhan abi, e, güzel sporcuları getirmeye çalıştık. Gayet de iyi dövüşüyorlar şu an.
Evet, evet.
Tabii çok net teknik.
Fatih'i çok beğendim Fatih'i.
Evet. Ya, yalnız e, rakibi biraz fazla sarılıyor.
E, hakeme tabii o da başına iş düşüyor. O biraz sonra e, sanıyorum ihtar verir. Çünkü artık yavaş yavaş hani tabir vardır suyu ısındı diye.
Evet, suyu ısındı. Çok doğru söylüyorsunuz.
Evet, bizim Afganlı yetmiş bir kilo, yirmi üç yaşında, boy bir yetmiş yedi. Bugüne kadar on iki maçın on birini kazanmış, bir mağlubiyeti var. Ve Fatih Odabaşı, evet, bitime, birinci raundun bitimine yirmi beş saniye var. üç raundluk üçer dakikadan mücadeleler. Güzel güzel. Oo, harika. Fatih'in sağ yumruklarını çok beğendim. Erdin.
Evet, ben Afganlı sporcunun buradaki Fatih'i çok beğenmemizle birlikte Afganlı sporcunun tutma eğilimi olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu kickboksta faullü hareketler daha kaliteli olabilmesi için müsabakada bu türlü faullü hareketlerden sporcular uzak durması gerekiyor.
Evet. Evet, evet. Evet, şu anda değerli seyirciler Tokat'ın bakın ağır çekimde, ağır çekimde görüntüler şimdi gelecek. Müthiş bir önce bir push kick surata, ardından sağ sol iki darbe ve rakibinin faulüyle Fatih yerde. Bu görüntüye ne diyorsun Erdin?
<clears throat> Müsabaka e, henüz başladı. Elbette ki sporcuların yüksek e, heyecanları var. Kendilerini kontrol edemiyorlar.
Ayaktaki tırpandan bahsediyorum. Tek ayağını tuttuktan sonra tırpan.
Evet,
Ayağını biraz fazla tuttu Afganlı.
çok, tabii ki.
Evet, dolayısıyla burada bir büyük bir faul var.
Tut, tut, büyük bir faul var.
Evet, tamam, ben de onu sordum zaten. Birbirimize çek ettik.
Ben sadece dedim ki hani he, evet.
Ben biraz az anlarım da bu işlerden.
Evet.
Kusura bakma.
<laughs> Siz bizim duayenimizsiniz.
Rica ederim, rica ederim. Şaka.
Yani o kadar enteresan ki ayağını iyice şimdi tutulur hemen bırakılır malum.
Evet.
Öyle bir tuttu ki yapıştı adeta. Sonra bir de tek ayağına tırpan attıktan sonra kaza bile olabilir. Onun için Teoman Kozan bizim yönetmenimiz, sevgili kardeşimiz bunu görüntüye getirecek diye ondan önce ben söz verdim onun adına. Açık çek imzaladım. Bravo Teoman Kozan. Evet, ikinci rounddayız. Ersan, memnun musun?
E, gönlümüz tabii ki Fatih'ten yana. Ga e, gayet güzel bir maç. E, tabii Afganlı sporcu sarılmayı bırakırsa daha net bir maç göreceğiz.
Evet, evet. Peki o zaman. Şimdi ikinci roundda bakalım. Yine push kick geliyor Fatih'ten. Bir sol push kick. Yani mideye, vücuda tabanla vurulan darbenin adı, İngilizce bu terimler push kick ve sağ sol darbe alıyoruz. Aman dikkat Fatih. Sarılması iyi oldu. Şimdi Afganlı'nın Fatih'e sarılması iyi oldu. Aslında Fatih sarılacaktı ama solu çok iyi Fatih'in. Güzel bir sol kroşe direkt yarım vurdu. Ayak darbeleri boşa çıkıyor. Güzel bir müsabaka seyrediyoruz sevgili seyirciler. A Spor'da nefis bir kickbox mücadelesi.
Oo, çok güzel.
Hakem en sonunda
Tuttuğun için warning.
uyarılardan sonra ihtarını, evet, ama daha baştan beri bunu yapması lazımdı.
Yani hak etti diyoruz buna biz.
O da yani bir e, konuk sporcu olduğu için herhalde biraz tolerans gösterdi. Tokat'tayız değerli seyirciler. Yayının başında bilmiyorum söyledim mi? Hüseyin Akbaş Spor Salonu'ndayız. Biraz sonra Hüseyin Akbaş'ın kim olduğunu genç nesillere hatırlatacağım. Muhteşem bir güreşçi, dünya şampiyonu ve hemen tekrar maçımıza dönelim. Hüseyin Akbaş'ı da rahmetle anıyoruz. Ve bu spor salonunu hazırlayan Süleyman Demirel devrinin Spor Bakanı Ali Şevki Erek'i de buradan saygıyla anıyoruz. Ve sağ sol darbeler, sarılmalar, biraz yorgunluk sanki başladı. Ersan Turan biraz, evet, evet, adettendir.
Biraz Fatih'te e, geri adım başladı. Biraz yoruldu ama dövüşmesi lazım.
Nedense böyle bizim kondisyonumuz birinci roundda biz şeydiriz böyle, yani yıldırım gibiyizdir.
Maalesef böyle bir yapımız var. İkinci roundun ortalarına kadar iyiyiz. Sonra düşme oluyor.
Evet. Yine sağ sol darbeler geliyor. Fatih şöyle o kadar güzel bir kroşe vur derken sanki duydu beni.
<laughs>
Tam çeneye sağ kroşeyi oturttu ama sağlam vuramadı.
Sağlam vurması yok.
Ersan benim hep böyle içime bana böyle nasip olur bunlar yani böyle şey olur.
Evet Orhan abi, yılların e, tecrübesi tabii ki sizdeki.
Sanki konuşuyoruz. Ben, ben sanki boksörlerle konuşuyorum.
Evet, duyuyor gibi.
Bak bak bak, Afganlı'ya dikkat, çok güzel push kick. Tam anında kurtardı kendini Fatih.
Evet.
Tam anında.
Bir sefer tutup bırakmak var. Hadi fight!
Hakem Hüseyin Odabaşı iyi götürüyor müsabakayı değerli seyirciler. Zaten onlar da Kickbox Federasyonu'nun lisanslı hakemleri. Bugün Başkan Salim Kayıcı da burada olacaktı. Fakat Antalya'da çok önemli bir e, üniversiteler arası mücadele var. Yine Kickbox Federasyonu tarafından organize ediliyor. Dolayısıyla bugün görev yaptık. Biz Erdin'le buradayız, Erdin Aygün'le.
Baş
Sayın Salim Kayıcı da orada. Ama yine burada e, Kickbox Federasyonu'ndan bir başka kişi daha var, Vecdi Aysal.
Tamam mı?
Ayça.
Vecdi Aysal, Tokat'ın eski spor il müdürü. O da bu müsabakada Ersan Turan'a fahri olarak, bir Tokatlı olarak çok çok yardımlarda bulunuyor.
Evet, Vecdi Hocama çok teşekkür ediyoruz. Ma
Bu arada Mustafa Özben, yeni kırk bir yaş. Ee, ne demek Mustafa Özben? Şöyle bize iki laf et bakalım. Pastayı ne zaman keseceğiz Mustafa?
Evet.
Yarın uçakta mı yoksa bu gece otelde mi?
Değerli büyüğüm Orhan Ayhan, kısmet oldu. kırk birinci yaşımı Tokat'ta kutluyorum.
Maşallah.
Değerli organizatör Ersan Turan çok güzel bir gece imza attı. Biz de bu geceye değer katabiliyorsak ne mutlu. Gecenin sonunda belki bir pasta keseriz doğum günümü kutlamak için.
Yalnız sen sanki peşin bir pasta kesmiş gibisin Mustafa. Biraz mideni fazla görüyorum ben.
Biraz kilolandım.
Biraz miden şişmiş sanki, o pastayı benden gizli peşin olarak mı yedin?
Evlilik yaradı hocam.
Öyle mi?
Tabii evlendim geçen sene, o yaradı.
Hadi hayırlı olsun. Peki bir başka yarayan daha bir şey vardır. Evlat var mı?
Evlat kısmetse, kısmetse inşallah en kısa zamanda olacak.
Yolda mı? Gelecek sene o zaman burada seni e, kırk ikinci yaşında e, evlat sahibi bir baba Mustafa olarak göreceğiz.
İnşallah.
Don Corleone gibi olma da sonra sonu ya domates tarlasında ya da ağaçların altında gidiyor, <laughs> biliyorsun bunların sonu.
İnşallah hayırlısı.
Hazır hocam.
Üçüncü round başlıyor.
Evet, evet. Değerli seyirciler, biraz da şöyle şakalaşalım. Tekme sille tokat yumruğun dışına çıkalım.
Sarılmıyorsun. Hazır. Three round.
Ersan, evet.
Fight!
Ne diyeceksin şimdi?
e, Fatih dövüşmesi gerekiyor. Boks yapması gerekiyor. Onun evet, sarılmasına izin vermeden
Biraz dengeledi Afgan. Bak bak bak, sağ sol darbeler alıyoruz.
Stop! Ayrıl.
Böyle topukla bele vurma.
yani
Ben kickboksta bilmiyorum. Sen ne dersin Ersan? Sen eski dünya <laughs> şampiyonusun.
e, <laughs>
Böyle bacağını arkadan böyle şey gibi, çağnoz gibi götürüp arkadan böyle tepik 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 diyor. <laughs>
evet. Güzel diz vuruyorlar.
Evet. Evet, haydi bakalım Fatih, biraz canlan. Canlan Fatih. Fatih yirmi üç yaşında, bir yetmiş beş boyunda, on bir maçın on ikisini, on iki müsabaka kazan, on iki maçın on birini kazandı.
Oo, çok iyi.
dokuzunu knockout'la. Burada da knockout'lu bir zafer bekliyoruz kendisinden.
Tamam. Kalk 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 kalk. Bir şey yok. Hazır. Fight!
Fatih iyice yoruldu maalesef.
Fa- Nasıl?
Fatih yoruldu bayağı bir.
Evet, evet belli. Yani mesela biraz önce low kick'e uzanıyordu ki ayakları oraya doğru giderken neredeyse şey e, otobüs duraklarında durur gibiydi yani.
Tamam. Vurdun.
Onun halbuki görünmeden o,
İyi misin?
Otobüs bekliyor gibi diyor.
e, otobüs dınk diye çıkması lazım onun.
Evet.
Bak şimdi burada da push kick'i tam oturtamadı. Tereddütlü bir durum var. Çekiniyor sanki. Bir tırpan, ikinci low kick.
Evet.
Bunlar Fatih'ten. Puan alıcı ama bakalım işi çevirebilecek mi?
Devam devam.
Sağ sol darbeler alıyoruz. Üçüncüyü ıska geçiyor Afganlı.
Beyaz köşeye git.
Ali Dinchar.
Beyaz köşe. Dişli çıkarma.
Sanki burnunda bir kanama var.
Hazır. Fighters!
Evet, bakalım o kanama devam edecek mi? Pek de önemli bir şey değil gibime geliyor Ersan Turan.
Çok fazla önemli bir şey gözükmüyor.
Evet, çok güzel, çok güzel. Haydi Fatih. Sağ sol dedikten sonra bir ikinci sol daha. Fatih yoruldu.
Fatih yoruldu.
Evet. Ben sen deminden beri söylüyorsun onu.
Seyircinin, evet.
Fakat benim böyle bu cümleyi sarf etmek içimden gelmiyordu.
Bu Tokat seyircisinin önünde daha böyle canlı dövüşmesi lazım bu destekle.
Çok doğru.
Sarıldığı için minus point.
İşte.
Fight!
Evet sevgili seyirciler, üçüncü roundun sonlarına doğru geldik. Çok iyi girdi Fatih. Sonra Afganlı dengeledi. Dönerek tekme bir harika.
Oo, çok güzel.
Harika, çok güzel. Roundhouse kick diyoruz buna. Dönerek böyle vücuda veya çeneye vurma.
Evet.
Tam da çeneye oturttu.
Tam çeneye oturttu.
Hazır.
Geçen sene böyle bir knockout yapmıştı Fatih alt maçta burada.
Ya bir, bir, bir harika, harika. Çok güzel hareket ama işte dediğim gibi yorulduğu için eğer bunu birinci roundda yapsaydı Afganlı knockout'tu. Yine sol vurdu Fatih. Haydi Fatih, dikkat et. Maçı çevirebilirsin.
Hazır. Fight!
Evet.
Oo, bir tane daha vurdu aynı şekilde.
Çok güzel. Bir daha. Ah ah, şuradan bir de iki, iki sağlı sollu bir kroşe çıkarabilse maçı çevirecek yani.
Evet.
Maçı çevirecek. Oo.
Çok güzel.
Evet. Ve maç sona erdi. Fatih'i köşesindekiler kutluyor. O köşedekiler kimler?
Ee, Ekrem Arız, Fatih Odabaşı'nın hocası.
Evet.
Sivas bölgesi değerli antrenörlerimizden, milli takım antrenörlerimizden.
Evet, evet. Onlar galibiyetten eminler.
Ringe arz ediyorum. Buyurun Sayın Milletvekili.
Galibiyetten eminler. İnşallah.
Sonlara doğru ben de sanki ibreyi Fatih lehine çevirdi diye görüyorum.
Evet. İnşallah diyorum ben de.
Yani böyle son bir şeyle son enerji birikimlerini çok iyi kullandı Fatih. Yoruldu. O zaten bizim geleneksel sıkıntımızdı.
Şimdi ringe çıkan Ersan.
Ee, Tokat milletvekilimiz Kadim Durmaz.
Ringe çıkan beyefendi kim?
C H P Tokat milletvekilimiz Kadim Durmaz.
Evet. Değerli seyirciler, şu anda ağır çekimleri seyrediyoruz. Erdan Aygün bize yorumlayacak bu ağır çekimleri.
Bu geri tekme, spinning, e, şey pardon, back kick tekniği çok güzel. Görüntüde de güzel yakalandı.
Evet.
E, ve surata e, üst seviye front kick. Bunlar harika teknikler. Kickbox'un özelliklerinde olan ve bunu güzel gösteren, sporumuzu e, topluma böyle görüntülerle nakşetmiş olmamız bu gece için çok e, güzel.
Bu back kick, e, sevgili seyircilere de söyleyelim. Bunun tam Türkçe tabiri katır tepmesidir.
Katır tekmesi.
Evet.
Evet, geri tekme, katır tekmesi.
Değerli misafirlerimiz, sevgili
Ee, öyledir yani.
Evet.
Ya, tam tam tabiri odur.
Tokatlılar, müsabaka az önce sona erdi ve sona eren müsabakada hakemler değerlendirmelerini yaptı.
Çok doğru. Ve bu türlü müsabakalarda e, nadiren kullanılan bir teknik.
Ve yapmış oldukları değerlendirme sonucunda müsabakayı
Evet.
Bu, bu sporcuyu tebrik ediyorum.
üç sıfır sayıyla kazanan
Fatih Odabaşı'nı tebrik ediyorum.
Çok çok haklısın. Bu tam bir profesyonel tekme diyelim yani.
points three to zero. Red corner, kırmızı
Doğru.
Hadi bakalım, inşallah Fatih'in eli kalkar.
köşe Fatih Odabaşı.
Bravo, bravo, bravo. Evet. Fatih müsabakayı kazanıyor. Tebrik ediyoruz. Birinci müsabakada Zafer Fatih Odabaşı'nın ve sırada Ali Talip'le Mustafa Kol mücadelesi var. Mustafa Özben şimdi sözü alıyor.
Afgan sporcuyu da alkışlarla tebrik ediyoruz. Ali Dinchar. Ama müsabakayı üç sıfır sayıyla kazanan, özellikle üçüncü roundun son bölümünde üstünlüğü alan kırmızı köşe Fatih Odabaşı.